İyi günler arkadaşlar. Birazcık ayrı düştük. Tekrardan birlikteyiz. Bu birlikteliğimizi güzel bir bedava asset paketiyle taçlandırmak istedim. İsmi Jolly Merge, yani bir şeyleri birleştirme oyunları aslında yapı olarak. WatermelonGames isminde bir stüdyo hazırlıyor. Bunların yaptıklarına baktım. Hep yapılmış daha çok mobil oyunlar üzerinden template'ler çıkartıyorlar. O template'leri de editör vasıtasıyla siz kendiniz özelleştirebileceğiniz forma sokuyorlar. Buradaki oyunumuz da Jolly Merge, yani buradaki slime'ları birleştirme oyunu aslında. Yapı olarak basit, yani yukarı aşağı kaydırdığınız zaman kaydırdığınız yöne doğru bütün şey hareket ediyor. Sahnedeki her şey gördüğünüz gibi. Sanırım bir tane renkten bir tane kalınca da bitiyor. Yanlış anlamadıysam. Aynen bu şekilde. Buradaki olay ne aslında? Bunu yapmış arkadaşlar. Editör vasıtasıyla nasıl şekillendirebileceğinizi, renkleri. Gördüğünüz gibi AdMob falan da yerleştirilmiş. Çok ilginç. Unity Ads falan, yani direkt siz buna bütün bilgilerinizi girip template'i normal üç beş level ekleyip oyun diye satabiliyorsunuz. Birleştirme sesleri, müzikleri falan normal kendileri de koymuşlar. Gördüğünüz gibi farklı level'larda yapabiliyorsunuz. U R P'ye sadece uyumlu. Bu konu hakkındaki benim asıl fikrimi soracak olursanız, bu arkadaşlar yapmış ve koymuş, çok güzel de gözüküyor. Eminim profesyonel bir şekilde, düzgün bir şekilde her şeyde çalışıyordur yapı olarak. Fakat eğer bundan direkt olarak para kazanabilselerdi zaten sizlere böyle bir şey sunmazlardı. Direkt ne yaparlardı aslında? Hop şöyle kayıta geçeyim. Ne yaparlardı aslında arkadaşlar? Bu arada abone olun. Direkt olarak oyunu yayımlarlardı. Yani bunu siz aldığınız zaman hemen heyecanlanmayın. Ya işte süper, işte ben bunu satın aldım ve şimdi mobil oyun basacağım aynısından yirmi tane. Hayır, yani bunu biraz daha öğrenme süreci ve elinizin altında bir template olup böyle Unity'de ne kadar farklı şeyler çıkartabilirsiniz bunun üzerinden, bunu test edin. Tabii ki bedava alalım bunu. Buy Now dedikten sonra satın alma kısmına gireceğiz tabii ki arkadaşlar. Satın alma kısmında sol tarafta sizin bilgileriniz olacak. Açıkçası bilgilerinizi girmenize de gerek yokmuş benim. Bir ara sızdırmış, sızdırmıştık her şeyi. Burada tax no diyeceksiniz. Kupona da bu şirketin ismini yazacaksınız. Ben size zaten altta kod olarak da vereceğim. WatermelonGames. Üsttekini tıklayacaksınız. Bunu tıklamenize gerek yok. Bunu apply demediğim için buradaki kodu gördüğünüz gibi fiyat düşmedi sıfıra. Normalde altmış dokuz dolarmış. Yarı yeniyordu. Biz onu sıfır T L'ye indirdik. Aynen, şimdi Pay Now dediğimiz zaman zaten direkt olarak bizim şeyimize eklenecek. Hesabımıza kalıcı olarak istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şey diye bir çekinceniz olmasın ya, ben bunun üzerinden oyun yapabilir miyim falan gibi. Zaten adamlar bunun için satıyor. Bu konu hakkında soru sormanıza gerek yok arkadaşlar.
Bunun yanı sıra buraya kadar izleyen arkadaşlar için bir güzel daha haberim var. üç dört gün devam edecekmiş. Bir Udemy kursu bedavaya. Bu kursun çok ciddi bir öğrenci sayısı var. Ve burada E C S ve Job System, Database, Augmented Reality, A R, Procedural Animation, A I gibi şeyleri öğretiyorlar. İnanılmaz bir ders. Özellikle Unity'yi takip ediyorsanız son sistemlerinde farklı bir yapıya geçiyorlar. O farklı yapı sayesinde de aslında ne yapıyor? Atıyorum sahnede normalde Unity MonoBehavior konseptiyle, scriptleriyle bin tane şey çalıştırabiliyorsa Dots'la beraber yüz bin tane çalıştırabiliyor. Bu da üçe ayrılıyor aslında yapı olarak içinde. E C S, Job System ve Dots diye sanırım. Üçünü birleştirince oluyor. Yani MonoBehavior gibi değil. Biraz oraya kayıyor. Normal Unreal'ın da bu konuyla alakalı çalışmaları var. Vereceğim link size zaten yüzde yüz indirim uygulayacak. Eğer öğrenmek istiyorsanız öğrenebilirsiniz. Ekstra orada Animation, Facial Expression, işte yüz yapıları. Burada bir quest sistem nasıl yapılır gibi ekstra dersleri de var. İlginç bir yapıymış. Meraklısına bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu bu kısma kadar izlediyseniz yorumlara watermelon karpuzunu yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Saçım da birazcık yorulduğum bir ev temizlediğim için seyrelmiş. Özür diliyorum bunun için de sizlerden arkadaşlar. Yaşlandığım için sizlerden çok özür diliyorum arkadaşlar. Tamam, evet. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.